Sualtı dünyası yıllardır açıklanmayı bekleyen büyük bir gizemdir. Yıllardır yavaş yavaş bu gizemler keşfedilmekte ve tüm insanlığa büyük şaşkınlık yaşatmaktadır. Biz de bugün sizlere su altında keşfedilmiş en şaşırtıcı keşiflerden bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden bu gizemli keşiflere geçelim. bir. Küba'daki batık şehir. Bermuda Şeytan Üçgeni yakınlarında bulunan batık şehir ve sualtı piramitleri gizemini hala koruyor. Ne zaman sular altında kaldı? Hangi uygarlık yaptı? Bu soruların yanıtı henüz verilebilmiş değil. Araştırmacılar Küba kıyılarından yedi yüz metre uzaklıkta ve yüz seksen metre derinlikte yüksek çözünürlüklü deniz radarından elde edilen görüntüleri incelerken yolları, tünelleri, piramitleri ve diğer yapılarıyla dev bir batık şehir keşfetmişler. Bilim insanlarına göre bu şehir antik Latin Amerikan kültürünü akıllara getiriyor. Özellikle de ilk birinci bin yıl döneminde zirveye ulaşan, şimdiki Meksika coğrafyasında yer alan eski Teotihuacan uygarlığı kültürünün yapılarına benziyor. Daha sonra gelen Aztek kabilesinin de bu Teotihuacan uygarlığı tarafından etkilenmiş oldukları zannedilmektedir. Bu batık şehrin bin beş yüz iki bin yıl önce inşa edildiği tahmin ediliyor. Küba'daki bu batık şehrin ise kentin artan küresel su ve arazi çöküş seviyeleriyle sular altında kaldığı düşünülmektedir. iki. Pavlopetri Batık Şehri. Yunanistan'ın karşısında Mora Yarımadası'ndaki Güney Lakonya kıyılarında yer alan arkeologlar, Pavlopetri Batık Şehri'nin beş bin yıl öncesine dayanan ve en eski batık arkeolojik şehir olduğuna inanmaktalar. Pavlopetri bir zamanlar Akdeniz'e hükmeden gelişen bir limanmış. Batı uygarlığının doğuşunu gördüğü sırada iki bin yıl yaşamış. Batık şehir bin dokuz yüz altmış yedide Nicholas Fleming tarafından keşfedilmiş ve ilk kez bin dokuz yüz altmış sekizde Cambridge'den bir arkeolog ekibi tarafından haritalandırılmış. Antik şehre ulaşmak için öncelikle dört metre suyun altına inmeniz gerekiyor. Çünkü antik kent suyun altında bulunuyor. Aslında bu sualtı şehrinin dünyanın bilinen en eski batık şehri olduğuna inanılmakta. Kent, yollar, bahçeli iki pazar yeri, tapınak, mezarlık, kanallar ve su boruları da dahil olmak üzere karmaşık bir su sistemiyle harikulade bir şekilde tasarlanmıştır. Bilim insanları kentin bazı depremler sebebiyle milattan önce bin yıllarında battığını tahmin ediyor. Buna rağmen antik kentin şehir düzenlemesi açıkça görülebilmekte ve en az on beş bina bulunuyor.
üç. Silfra Çatlağı. Dünyada iki kıtasal plaka arasında durabileceğiniz tek yer İzlanda'dır. Aynı zamanda bölgede hem coğrafi açıdan hem de dalış açısından en özel yer Silfra'dır. Silfra yarığı Avrupa ve Kuzey Amerika kıtalarını birbirinden ayıran Atlantik yarığının üzerinde yer almaktadır. Bu yarık tatlı su kaynaklarının doldurduğu, iki kıta levhasının birbirine en yakın durduğu ve her yıl birbirinden iki santimetre uzaklaştığı noktadır. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Silfra hem Avrupa hem de Kuzey Amerika olarak belirlenmiştir. Peki kimler Avrupa ve Kuzey Amerika tektonik plakalarının arasında bulunan Silfra'da yüzmek ve hatta dalış yapmak ister? dört. Yonaguni Adası. Japonya'nın Yonaguni Adaları açığında bin dokuz yüz seksen beş yılında bir dalma operatörü tarafından oldukça gizemli ve ilginç piramitler keşfedilmiş. Piramidin keskin hatlarına, düz paralel yüzeylerine, üçgen girinti çıkıntılarına, yani kısaca piramidin mimarisine bakılırsa bunların doğal olması mümkün görülmemekte ve insan yapımı olduğu anlaşılmaktadır. Ayrıca insan yüzüne benzeyen anıt taş da bulunmaktadır. Yapılan araştırmalar sonucunda denizin altındaki bu yapılar kimilerine göre on bin yıllıkken kimilerine göre ise beş bin yıllıktır. Dünyanın en eski yapısı olarak adlandırılan Yonaguni piramitleri Mu'nun kutsal sembollerine benzetilmekte ve bu yüzden kayıp kıta Mu'ya ait olabileceği ihtimalini getirmektedir. Ancak bir önceki tarihi kalıntılar gibi bu sualtı piramitleri de gizemini koruyor. beş. Cenote Angelita. Dünyanın en inanılmaz yerlerinden bir diğerindeyiz. Yucatan Yarımadası ve Karayip Adaları yakınında bulunan bu yer ayrıca Angelita Obru olarak da bilinmektedir. Bu yere dalan biri tümüyle büyülenmiş olarak çıkıyor. Çünkü su altı sanki sonbahar manzarasında uçan dalgıçlar izlenimi uyandırıyor. otuz metre derine inildiğinde tatlı su varken altmış metre derinlikte ise tuzlu su ve hemen altında akan bir nehir, ada ve düşen yapraklar var. Bazı yerlerde ağaçlar bile var. Aslında bu gördüğünüz nehir hidrojen sülfür tabakasından ibaret. Bu da su kütlesindeki tuz yoğunluğunun hızla değişmesinden kaynaklanıyor. İnanılmaz, öyle değil mi? altı. Heraklion. Yeryüzünden aniden kaybolmuş ve hiçbir izine rastlanamamış bir Heraklion şehriyle videomuza devam ediyoruz. Bu gizemli şehir yüzyıllar sonra bir su altı arkeoloğu tarafından keşfedilmiş. Çok sayıda kişiye göre efsane olarak kabul edilen kayıp Mısır kenti Heraklion hakkındaki şüpheler bu keşiften sonra netleşmiş. iki bin yılında şans eseri keşfedilen Tonis olarak da bilinen İskenderiye yakınlarındaki bu antik şehir şu an kıyıdan iki buçuk kilometre uzakta ve suyun on metre altında.
Yunan mitolojisinde bir efsaneye göre Truvalı Helen ve Paris, Truva Savaşı'ndan önce burada mahsur kalmış. Herkül'ün de kendine başka bir isim takarak şehri ziyaret ettiği söyleniyor. Ayrıca bin iki yüz yıl önce aniden ortadan yok olan antik şehrin büyük depremler ve seller sebebiyle kum ve çamur altına gömüldüğü tahmin ediliyor. Son olarak Heraklion Antik Şehri'nin Mısır uygarlığının giriş kapısı olduğu ve gelen bütün gemilerin de uygarlığa bu kapıdan giriş yaptığı düşünülmektedir. on üç yıldır yapılan kazılar sonucundaysa alandan birçok eser çıkarılmıştır. yedi. Bimini Yolu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Antik Atlantis kalıntılarının ortaya çıkarıldığını biliyor muydunuz? Bahama Adalarındaki Kuzey Bahama Adası açıklarında su altında bulunan bu kaya oluşumunun nasıl meydana geldiğine dair birçok teori bulunmakta. Henüz kimse bu yolun nasıl oluştuğuna dair net bir açıklama yapamamış. Bimini yolu kıyıya doğru yatay dörtgen ve poligon şeklinde düzenli ve düzensiz şekilde bulunan kayalardan oluşmaktadır. Jeologlar ve arkeologlar tarafından geliştirilen argümana göre yol doğal bir süreçte kumsal taşlarının dörtgen, poligon ve şekilsiz geometrik cisimler şeklinde parçalanarak oluşmuş. Bunun yanı sıra yolun insan yapımı olduğuna dair de birçok teori ortaya atılmış. Ancak bu iddialar bilimsel olarak kanıtlanamamış ve akademik çevrelerce kabul görmemiştir. Dünyanın dört bir yanındaki en gizemli sualtı keşiflerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu keşiflerden en çok hangisine şaşırdınız? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.